Vallahi namazı terk eden hem dünyada hem ahirette kaybetmiştir. Başarı mı istiyorsun? Namaza sımsıkı sarıl. Rızık mı istiyorsun? Namaza sımsıkı sarıl. Durumun düzelsin mi istiyorsun? Namaza sımsıkı sarıl. İşlerin düzelsin mi istiyorsun? Namaza sımsıkı sarıl. Sağlık ve afiyet mi istiyorsun? Namaza sımsıkı sarıl. Ahiret saadeti mi istiyorsun? Namaza sımsıkı sarıl. Huzurlu ve mutlu bir yuva mı istiyorsun? Namaza sımsıkı sarıl. Hem dünyada hem ahirette itibar mı istiyorsun? Namaza sımsıkı sarıl. Cenneti mi istiyorsun? Namaza sımsıkı sarıl. Cennette Peygamber Efendimize kavuşmak mı istiyorsun? Namaza sımsıkı sarıl. Namaz hem dünya hem ahiret için en değerli huzurdur. Rabbim hepimizin namazla kalmayı nasip etsin. Allah'a emanet olun. Takip etmeyi beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.